Kulağınıza küpe olacak Japon atasözleri, adam içkiyi içer, sonra içki içkiyi içer, sonra içki adamı içer.
Adam mevki sahibi olmaya görsün, köpeği bile mağrur eda takınır. Asla kendin hakkında kötü konuşma. Çünkü içindeki savaşçı bunu duyacak ve bundan olumsuz etkilenecektir. Aşık, sivilceyi gamze sanır. Okuduğun her şeye inanacaksan, hiç okuma daha iyi. Bilge, eğer bilge değilsen, eşeğin sırtına vurulmuş kitap yükü gibidir. Bir Türk bir Japon'dan daha akıllıdır ama iki Türk iki Japon'dan daha akıllı değildir. Bir samuray yemek yemese bile kürdanını daima dik tutmalı.
Biri beni aldatırsa yazıklar olsun ona, iki kez aldatırsa yazıklar olsun bana. Davranışlarınızı yönetin yoksa onlar sizi yönetir. En iyi kılıç, kınında tutulan kılıçtır, eylemsiz öngörü hayal görmek, öngörüsüz eylem karabasan görmektir. Öğretmek öğrenmektir, bir insanın içinde çay yoksa, o insan gerçeği ve güzelliği anlamaktan acizdir. Bir dostunuz, yemiş bahçesini geziyorsa, dalgın görünmeniz en büyük nezakettir. Dürüstlük en iyi siyasettir, şarkı söyleyen kuş kanat çırpmaz. Göze batan çivi, çekici yer, hızlı giden araba yana yuvarlanır. Kızgın adam hayatta girdiği tüm savaşlardan yenik ayrılır. Kitaplar ruhun gıdasıdır, kör bir dilenci de hiç olmazsa çiçeklerin kokusunu duyar. Maymun da ağaçtan düşer, müzik değiştiğinde dans da değişir. Öldükten sonra doktora gidilmez, para kazanmak iğneyle kuyu kazmak gibidir, para harcamak kuma su dökmek gibidir. Para eğer hizmetkarın değilse, efendin olur, pişmanlık duymayanı bağışlamak suya resim yapmakla birdir.
Pirincin içindeki siyah taşlardan korkma, beyaz olanlardan kork. Ruhun ilacı kitaptır. Savaşı bilmeyen, barışı da bilmez. Sis yelpaze ile dağıtılmaz. Sular yükselince gemiler de yükselir. Tarlada midye yetişmez. Taş makası kırar, makas kağıdı keser, kağıt taşı sarar. Üç taşınma bir yangına bedeldir. Yalan dört nala gider. Hakikat ise adım adım yürür, fakat yine de vaktinde yetişir. Sayfamı takip etmeyi, gönderilerimi beğenmeyi unutmayın.